Hepinize merhaba çocuklar. Bugün sizlerle beraber 8. sınıfların ilk ünitesi olan mevsimler ve iklimden başlıyoruz. İlk konumuza bakalım. Mevsimler nasıl oluşur? Mevsimler nasıl oluşuyordu? Mevsimlerin oluşabilmesi için bizim iki tane etkenimiz var. Birincisi dünyanın şekli, ikincisi de dünyamızın hareketi. Şimdi bizim dünyamızın şekli nasıldı? Üstten basık, yanlardan şişik bir şekildeydi değil mi? Biz bu şekle ne diyorduk? Geoid değil mi? Bu bizim dünyamızın şekliydi. Peki dünyamızın hareketi derken neyden kastediyoruz? Biz dünyamızın hareketini iki şekilde söyleyebiliriz. Birincisi kendi etrafında dönme hareketiyken ikincisi güneş etrafında dolanma hareketidir. Bu resimde gördüğümüz gibi güneş kendi etrafında dönme hareketi yaparak neyi oluşturuyordu bize? Gecemizi ve gündüzümüzü oluşturuyordu. Kendi etrafında dönerken, dönerken, dönerken güneş etrafında da dolanma hareketi yaparak bizim mevsimlerimizi oluşturuyordu. Ve mevsimleri oluştururken de ne oluyordu? 365 gün 6 saati tamamlayıp bir yılımızı oluşturuyordu. Yani bizim aslında mevsimlerimizin oluşumuna sebep olan etkenlerden birisi de neymiş? Dünyamızın güneş etrafında dolanma hareketiymiş, değil mi? Devam edelim. Bizim dünyamızın eksen eğikliği var çocuklar. Nasıl? Bu eksen eğikliği ne demek? Yani bizim dünyamız düz bir şekilde durmuyor da birazcık eğik şekilde duruyor. Yani dünyanın şekli aslında geoid değil mi? Böyle bir geoid şekli var. Şimdi benim dünyam aslında güneş etrafında dolanma hareketi yapıyor dedik değil mi? Burada dünyanın dolanma yörüngesi elips şeklinde. Şu an tam olarak çizemesek de elips şeklinde bir dolanma düzlemi var. Ve biz bu yörüngeye yörünge düzlemi diyoruz. Yani dünyanın güneş etrafında izlediği yol. Bu da bizim yörünge düzlemimiz oluyor. Şimdi baktığımız zaman dünyanın güneş etrafında dolandığı yörüngeyle yörüngeden çizilen bu çizgi, şu şekildeki çizgi bizim yörünge eksenimiz oluyor, tamam mı? Yörünge ekseni yörünge düzlemine dik olarak çizilen çizgi, tamam mı? Bir de bizim dünyamızın, hani dünyanın yuvarlak durduğunu düşünüyoruz. Yani dünyanın nasıl duruyor? Bu şekilde duruyor değil mi? Yani birazcık yana yatıkmış gibi duruyor. Ve bizim dünyamızın kendi ekseni de kutupların üst noktasından yerin alt noktasına doğru çizilen çizgi benim dünyamın ekseni. Yani benim aslında yörünge eksenimle, yörünge eksenim neydi? Buradaki dolanma düzlemine dik olarak çizilen çizgiyle dünyanın dönme ekseni arasında 23,5 derecelik bir açı var. Ve bu açıya biz eksen eğikliği diyoruz. Tamam mı da çocuklar? Neymiş? Benim dünyam benim şu bildiğim gibi dik bir şekilde durmuyormuş değil mi? Birazcık yana yatık duruyormuş. Yani dik bir şekilde durmadığı için buradaki yörünge dolanma düzlemine dik olarak çizilen çizgi benim yörünge düzlemim. Ama bir de dünyamın ekseni varmış değil mi? Dünyamın ekseniyle yörünge eksenim arasındaki 23,5 derecelik fark bize neyi veriyormuş? Eksen eğikliğini veriyormuş. Tamam mı? Bu eğik durma açısını veriyormuş yani. Çok güzel. Devam edelim. Bir de benim ekvator çizgim var. Ekvator çizgisi ne demek? Şimdi benim iki tane kutbum var. Şöyle çizelim dünyamızın şeklini. Benim iki tane kutbum var. Birisi kuzeyde kalan kutbum. Yani şurası. Kuzey kutbu neresi? Yukarısı değil mi? Kuzey yönündeki üst tarafta kalan bölge benim kuzey yarım küremi oluşturur. Ve burada kuzey tarafından bahsetmiş oluruz. Bir de güneyde kalan tarafım var. Burası da güney yarım küre olarak adlandırılır. Yani bakın çocuklar, kuzey kutup bölgesinin olduğu taraf kuzey yarım küre, güney kutup bölgesinin olduğu taraf güney yarım küre olarak geçer. Benim bu kuzey yarım küre ile güney yarım küremi ayıran şu, yani eşit olarak bölen hayali çizgiye ben ekvator düzlemi derim. Ne diyormuşum? Ekvator düzlemi. Tamam mı çocuklar? Bir ek yazayım ben, siz anlayın. Şimdi neymiş demek ki benim dünyamın üst tarafında kalan, hemen şöyle yana yatıkken de bakalım. Şu üst tarafta kalan bölge neymiş? Yani kuzey kutbundan taraf kuzey K, kuzey yarım küre. Ben de buna KYK diyorum. Tamam mı? Bir de benim güney kutup tarafımda olan şu yarıma ne diyormuşum? Güney yarım küre. Ve bu güney yarım küre ile kuzey yarım küreyi birbirinden ayıran şu hayali çizgiye ne diyormuşum? Ekvator. Tamam mı? Anlaşıldı mı? Ve bu eksen eğikliğinin sonuçlarında neler oluyormuş? Bakalım. Devam edelim. Eksen eğikliğinin sonucunda bir noktaya düşen güneş ışınlarının açısı yıl boyunca değişiyor. Bunun sonucunda da mevsimler oluşuyor. Nasıl yani? Dünyam eğer dik olarak dursaydı ne olacaktı? Hep dik açıyla gelecekti ekvator bölgesinde değil mi güneş ışınları? Ama ne oluyor? Güneş bu şekilde bakın çocuklar hep eğik eğik geldiği için güneş ışınlarının gelme açısında da değişiklik gözleniyor. Yani nasıl öğretmenim? Ben bilemedim bunu. Şimdi güneş ışınlarına bakın çocuklar. Buraya şöyle geliyor değil mi? Buraya dik geldi. Evet. Ama bakın çocuklar buradan gelen ışınlar bu taraflara dik gelmez. Nasıl gelir? Birazcık eğik açıyla gelir. Yani dünyanın düz durmamasının, eğik durmasının sebeplerinden birisi de bu. Ve bu güneş ışınlarının gelme açıları da benim neyimi etkileyecek? Mevsimlerimi. Birazdan bunları da detaylı olarak işleyeceğiz. Şunu bilelim. Yani güneş ışınlarının gelme açısı, yani güneş ışınlarının gelme açısını etkileyen etmenlerden birisi neymiş? Eksen eğikliği. Ve bunun sonucunda neler oluşuyormuş? Mevsimler. Çok güzel. Şimdi devam edelim.
Güneş farklı zamanlarda farklı yerlere dik açıyla gelir. Biraz önce gösterdiğimiz gibi. Dünya üzerinde herhangi bir yerde yıl boyunca gölge boyu değişkenlik gösterir. Şimdi gölge boyuna şuradan bir bakalım. Gölge boyuna baktığımız zaman çocuklar, gölge boyunun değişkenliği aslında bize neyi verecek? Gölge uzunluğu, güneş ışınlarının gelme açısıyla alakalı bir durum. Yani benim güneş ışınlarım ne kadar dik gelirse benim gölge boyum o kadar küçük olur. Tamam mı? Bundan kastediyor. Birazdan da zaten bunları detaylı olarak göstereceğim. Şimdilik bu kadar bilseniz yeterli. Şimdi baktığım zaman dönence alanları ve kutup daireleri meydana gelir. Dönenceyi de göstereceğim. Güneş ışınlarının doğuş batış saatleri değişir. Gece ve gündüz süreleri uzar ve kısalır. Mevsimlere göre sıcaklık ve basınç farkları meydana gelir. Kuzey ve güney yarımkürede farklı mevsimler yaşanır. Demek ki benim dünyamın üstte kalan yarısındaki, yani kuzey kutup tarafındaki kuzey yarımküre ile güney tarafında kalan güney yarımküre ne olacakmış? Neyi gösterecekmiş? Farklılık gösterecekmiş mevsimlerinde. Çok güzel. Peki eksen eğikliği olmasaydı ne olurdu? Eksen eğikliği olmasaydı ne olacaktı? Güneş ışınları demiştik ki yıl boyunca dik, ekvatora dik gelmiyor değil mi? Eğer benim dünyam nasıl dursa bu şekilde dursaydı o zaman güneş ışınları her daim ekvator, şu ekvator neydi? Kuzey ve güney yarımküreyi birbirinden ayıran hayali çizgiye ben ekvator demiştim. Yani yıl boyunca güneş ışınları ekvator bölgesine dik açıyla gelmiş olurdu. Anlaşıldı mı? Evet, çok güzel. Devam edelim. Peki mevsimler oluşmazdı. Benim dünyamın ekvator bölgesine sürekli eşit olarak güneş ışınları geliyorsa o zaman benim mevsimlerim de oluşmuyor. Her yere aynı şekilde, aynı açılarla, aynı miktarda ışın gelirse ne olur? Mevsimler oluşmaz. Yani yıl boyunca güneş ışınlarının gelme açısı sabit kalır. Böylelikle de hep aynı mevsimi yaşardık. Anlaşıldı mı çocuklar? Yani kış mevsimi ise kışta kalırız. Yazsa yazda kalırız. Mevsimleri oluşturamayız. Tamam mı? Bir noktanın güneş ışınlarını alma açısı sabit kalır. Çocuklar gölge boyunu etkileyen etmen güneş ışınlarının geliş açısı. Güneş ışınlarının geliş açısı ne kadar dikse benim güneş ışığını alan bölgemdeki gölge boyu o kadar kısadır. Tamam mı? Çok güzel. Birazdan bunu detaylı olarak anlatacağım. Bunu kafanıza şu anda yazabilirsiniz. Çok güzel. Bir bölgedeki sıcaklık yıl boyunca hep yakın seviyelerde olurdu. Neden? Çünkü mevsimlerim yok ki. O zaman bir bölgede mevsimler yoksa nedir? Genel anlamda sıcaklık yakın seviyelerde kalırdı. Peki biraz önce anlattığımız gibi mevsimlerin oluşmasında iki olay etkili dedik. Birincisi dünyamızın hareketi, yani güneşin etrafında dolanma hareketi. Bir de dünyamızın şekli. Dünyamızın şekli neymiş? Dünyamızın ekseni eğik bir şekilde kalıyormuş. Şimdiye kadar anlamadığımız bir nokta varsa hemen bekleyelim ve kafamızda durduralım videoyu. Videoyu durdurduktan sonra bir düşünelim. Bakalım anlamadığım bir yer var mı diye. Sonrasında tekrardan bekledikten sonra benimle beraber tekrardan devam edebilirsiniz.
Evet, devam edelim. Dünyanın güneşe olan uzaklığının değişmesi mevsimlerin oluşumu üzerinde etkili değil. Evet, burada anlatmak istenilen ne çocuklar? Bakın, şimdi benim güneşime şu anda bölgede daha yakınım değil mi? Ama bu bölgede yakınken benim kuzey kutbumda ne yaşanacak? Bu tarihte benim kuzey kutbumda ne yaşanıyor biliyor musunuz? Kış mevsimi yaşanıyor. Yani ben güneşe yakınım ama biz kuzey kutbunda yaşıyoruz bu arada çocuklar. Kuzey kutbun tarafında yaşıyoruz ve bizim bulunduğumuz bölgede ne yaşanıyor? Kış yaşanıyor. Demek ki güneş, peki şu tarafa geçtiğimiz zaman ne oluyor? Benim bu tarihte yaz mevsimi yaşıyorum ben. Güneş ışınları çünkü buraya nasıl gelecek? Dik bir şekilde gelecek ve ben bu bölgede ne yaşıyorum? Yaz. Ben Kuzey Kutup bölgesinde yaşıyorum. Kuzey yarımkürede yaşıyorum pardon. Kuzey yarımkürede yaşıyorum ve benim kuzey yarımküremde yaz mevsimi yaşanıyor. Demek ki güneşe uzaklık bizim için önemli miymiş? Hayır, önemli değilmiş. Güneşe yakınlık demek sıcak olacak demek değildir. Anlaşıldı mı? Güzel. Yani ne demekmiş? Güneşe yakın, ne kadar yakınsam o kadar sıcak demek değilmiş. Ben kuzey yarımkürede yaşıyormuşum ve benim kuzey yarımkürede yaşadığım vakitte kış mevsimi yaşarken güneş bana çok yakınmış ama ben bu sıcaklığı güneşe yakınım diye hissetmiyormuşum. Çok güzel. Devam edelim. Mevsimler nasıl oluşur diye bir videomuz var. Bu videonun linkini aşağıya bırakayım. Buradan izleyebilirsiniz. Dönenceler var. Çocuklar, bizim dönencelerimiz dediğimiz kısım dünyamıza, şimdi dünyamız nasıl duruyordu? Eğik duruyordu değil mi? Biraz eksen eğikliği vardı. Ve burada güneş ışınlarını en alabileceği en uzak noktalara ben ne diyorum? Dönence diyorum. Mesela şuradan bakalım. Şimdi çocuklar baktığımız zaman şöyle bakalım. Benim dünyam burada, şu dünyam şu şekilde dururken güneş ışınlarını alabileceği, dik alabileceği en uzak nokta neresi? Bu bölge, değil mi? Yani kuzey yarımkürede bu bölgeyi alıyor. Ve ben bu bölgeye ne diyorum biliyor musunuz? Yengeç dönencesi diyorum. Ne diyormuşum? Yengeç dönencesi diyormuşum. Hemen yazalım yengeç diye. Yengeç dönencesi diyorum. Yani ben kuzey yarımküredeyim. Kuzey yarımküredeyim ve güneş ışınlarını dik alabildiğim en son noktaya ne diyorum? Dönence diyorum. Ve bu dönence bölgesi benim kuzey yarımküremde yengeç dönencesi. Bakın öğretmenim neden o zaman bu alt tarafta göstermiyorsunuz? Bakın çocuklar burası da eğik açıyla alıyor çünkü. Yani dik bir açıyla almıyor. Peki o zaman güney yarımküreme bakalım. Dik açıyla alabileceği en son nokta neresiymiş? Benim burada en son alabileceği, dik açıyla alabileceği noktam bu kısım. Güney yarımküremde. Güney yarımkürede bakıyorum şu kısma. Demek ki ben güney yarımkürede dik açıyla alabileceği en son noktaya dönence diyorsam burası da benim güney yarımküremde oğlak dönencesinden bahsediyor.
Anlaşıldı mı? Yani kuzey yarımküremde bu dönence dediğim, yani güneş ışınlarının dik alabileceği en son nokta kuzey yarımküremde yengeç dönencesi iken güney yarımküremde oğlak dönencesi olarak karşıma çıkıyor. Anlaşıldı mı? Neymiş dönence? Güneş ışınlarını alabileceği, dik olarak alabileceği en son noktalar kuzey ve güney yarımkürelerde değişiklik gösteriyormuş. Kuzey yarımkürede dik alabileceği en son nokta yengeç dönencesi iken güney yarımkürede oğlak dönencesi olarak karşımıza çıkıyor. Bu arada ekstra bir bilgi verelim tekrardan. Bizim Türkiye yaşadığımız bölge kuzey yarımkürede, hani dedim ya size yengeç dönencesi, yengeç dönencesi diye bahsettim. Biz bu yengeç dönencesinin üst tarafında yaşıyoruz. Üst tarafında bir yerlerde yaşıyoruz. Anlaşıldı mı? Neymiş? Demek ki ben dik açıyla alabileceği en son noktanın kuzey yarımkürede biraz üstünde yaşıyormuşum. Kuzey yarımkürede yengeç dönencesinin birazcık üstünde yer alıyormuşum. Devam edelim. Evet. Dönenceden bahsettik. Dönencemiz neydi? Kuzey yarımkürede yengeç dönencesiydi. Güney yarımkürede de oğlak dönencesi olarak adlandırılıyordu. Neymiş dönence? Demek ki bizim güneş ışınlarını alabileceğimiz en uzak noktalar kuzey yarımküre ve güney yarımkürede değişiklik gösteriyormuş. Bunlar da yengeç ve oğlak dönencesiymiş. Güzel. Şimdi çocuklar bizim kuzey yarımküremiz ve güney yarımküremizden zaten ben size bahsettim. Tekrardan bahsedecek olursak bizim ekvator dediğimiz bu hayali çizgimizin üstünde kalan bölge benim kuzey yarımküremdi. Değil mi? Kuzey kutbu tarafındaki yer kuzey yarımküre. Güney kutup tarafındakiler de güney yarımküre oluyor. Anlaşıldı mı? Bundan bahsediyoruz. Evet, devam edelim. Çocuklar dünya üzerinde güneş ışınlarının dik olan alan noktalar değişkenlik gösteriyor. Bu bizim için çok önemli bir not. Bunu defterimize hemen kaydedelim. Durduralım videoyu ve kaydedelim. Burada baktığımız zaman bizim bu kutup noktalarımız, yani şu kısım kuzey kutup ve güney kutup noktaları güneş ışınlarını hiçbir zaman dik açıyla almıyor çocuklar. Neden almıyor? Çünkü buralara güneş ışınları hiçbir zaman dik bir açıyla gelmiyor. Tamam mı? Benim şu gösterdiği nokta ne? Şurası yengeç dönencem. Yengeç dönencem neydi? Benim güneş ışınlarını açıyla alabilecek noktamdı kuzey yarımkürede. Bakıyorum yılda bir kez burası ne alıyormuş? Güneş ışınlarını dik açıyla alıyormuş. Peki, ekvatorun altında kalan bölgede kuzey yarımküreydi. Bakıyorum burada da oğlak dönencesi vardı. Benim kuzey yarımküremdeki güney yarımküremdeki Oğlak dönencesi ne yapıyormuş? Yılda bir kez güneş ışınlarını dik açıyla alıyor ve bu da benim Oğlak dönencemden bahsediyor. Bir de şu çok önemli bir nokta, şu çok önemli bir nokta. Benim ekvatorum yılda iki kez, yılda kaç kez alıyormuş güneş ışınlarını dik olarak? Yılda iki kez alıyormuş. Demek ki benim dönencelerim yılda bir kez alırken güneş ışınlarını dik bir açıyla, ekvatorum yıl içerisinde iki kez dik açıyla alabiliyormuş. Çok güzel. Peki o zaman benim bu kutup noktalarım neymiş? Hiçbir zaman güneş ışınlarını dik bir şekilde almıyormuş. Fakat yengeç dönencesi ve oğlak dönencesi birer kez, ekvatorumda ikişer kez güneş ışınlarını dik açıyla alıyormuş. Burası benim için çok önemli. Sınavda çıkabilir. Notlarımıza kaydedelim. Çok güzel. Şimdi devam edelim. Şimdi birim alana düşen enerjiden bahsedeceğiz. Birim alana düşen enerji ne demek? Birim alana düşen enerji demek güneş ışınlarının aydınlattığı noktalarda oluşan sıcaklık demek aslında bir nevi. Nasıl? Buna en basit şekliyle anlatmak istersek çocuklar. Şimdi ben burada yaşayan bir insan olayım. Tamam mı? Benim yaşadığım bölgede tam öğle vaktindeyim. Tam öğle vaktinde ne olur? Güneş tam tepemde olur, değil mi? Tam tepemde olduğu zaman ne olur? Aşırı sıcak olur öğlen vakitleri, değil mi? Yaz mevsiminde falan bir düşünün. Yaz mevsiminde böyle terler akmaya başlar vücudumdan. Terlemeye başlıyorum, terlemeye başlıyorum her yanımdan. Neden? Güneş ışınları dik bir açıyla geldi. Tamamen beni aydınlattı. Bak, küçük bir alandayım ben. Tüm güneş ışınlarını üstüme, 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 üstüme getirdi. Beni yakmaya başladı. Değil mi? Bunu da sarı bir kalemle gösterelim. Güneş ışınları geliyor böyle sıcakta, böyle küçük bir alanda beni çok terletiyor. Tamam mı? Bir de şöyle bakalım. Akşam üzerine doğru, ikindi üzerine doğru ne oluyor? Güneş nerede oluyor? Burada oluyor, değil mi? Birazcık gidiyor ya artık üzerimden. Ne oldu? Güneş ışınları ikindine doğru birazcık böyle hareket etti. Buraya kadar geldi, batıyor artık çünkü. Ne oldu bu defa? Bana daha böyle az, çok alanda ve eğik bir açıyla geldi, değil mi? Bunun kadar, yani öğlen vaktindeki gibi dik gelmedi. Biraz daha eğik açıyla geldi ve artık daha fazla alana ve beni daha az terletmeye başladı. Yani güneş ışınlarının, bakın çocuklar, buradan anlamanız gereken aslında nedir? Güneş ışınlarının dik ya da eğik açıyla gelmesi benim beni etkileyen sıcaklığı ne yapıyormuş? Fark yaratıyormuş yani orada. Nasıl yapacağım? Şimdi dik açıyla geldiği zaman daha az alana temas ediyor, daha fazla yakıcı oluyor. Tamam mı?
Ama güneş ışınları daha eğik açıyla geldiğinde ne yapıyor? Daha fazla alanı ısıtmaya çalışıyor. Böylelikle ne oluyor? Enerjisi bitiyor artık. Enerjisini daha fazla alana vermek zorunda çünkü. Ve bu defa ne oluyor? Mesela düşündüğümüz zaman ikindinin üzerleri böyle daha bir serin oluyor havalar. Daha böyle bir beni yakmıyor değil mi? Ama öğlen vakti ne yapıyor? Tam dik açıyla geldi ve beni daha küçük alanda enerjisini bıraktı ve tüm enerjisini burada bıraktığı için beni yaktı, kavurdu. Tamam mı? Yani burada size anlatmak istediğim ne? Güneş ışınları eğer dik açıyla geliyorsa bir yere daha fazla sıcaklık oluyor ama daha eğik açıyla gelirse ne yapıyor? Ne yapıyor? Daha az alanı ne yapacak? Daha az alanı, bir saniye, daha az alanda birim alana düşen enerji miktarını azaltacak. Şimdi bakalım. Bakalım. Çekelim şuna. Birim yüzey arttıkça birim yüzeye düşen enerji miktarı azalır dedik. Biraz önce anlattığımız gibi eğik açıyla geldiği zaman ne oldu? Yüzey alanı artmıştı. Birim yüzeye düşen enerji azalmıştı. Bu da bizi rahatlatmıştı. Demek ki alana düşen enerji miktarı ile alan arasında ters bir orantı var. Yani ne kadar küçük alan varsa o kadar fazla sıcaklık var. Ne kadar geniş alana hitap ediyorsa, ne kadar geniş alanı ışınlar geliyorsa ve enerji geliyorsa demek ki o kadar az bir sıcaklık ya da enerji miktarı bırakıyor diyebiliriz. Şimdi baktığımız zaman çocuklar, şu görsele de baktığımız zaman buraya, ekvatora biz ne dedik? Ekvatora daha dik açıyla geliyordu değil mi ışınlar? Bir saniye çocuklar, bekleyelim. Şimdi baktığımız zaman buradaki güneş ışınları buraya nasıl gelmiş? Buraya daha dik açıyla gelmiş değil mi? Ne diyorduk biz? Daha dik geliyorsa daha fazla enerji bırakıyor demiştik. O zaman C'deki bırakılan enerji ve sıcaklık daha fazla değil mi? Demek ki buna büyüktür diyorum. Sonra bakıyorum B'ye, birazcık daha eğik açıyla gelmeye başlamış artık. Daha fazla dik değil de birazcık daha eğikleşmiş. Yani şu şekilde olmuş diyebiliriz. Yani demek ki burada daha fazla alanı aydınlatmaya ve enerji bırakmaya başlamış. O zaman ne diyorum? O zaman C'den birazcık daha küçük ama yine de A'dan biraz daha büyük diyebilirim değil mi? Sonra A'ya bakıyorum. A'daki enerji şu şekilde olmuş artık çocuklar. Şu şekilde. Yani daha fazla, daha fazla alana enerji bırakıyor ve enerjisini daha fazla alanda tükettiği için ne oluyor? Enerjisi bitiyor ve enerji miktarı azalıyor. O zaman C'deki enerji miktarı B'dekinden büyük, B'deki enerji miktarı da A'dan büyüktür diyebiliriz. Ve bu soru da bizim için çok önemli. Bu da böyle sınavda çıkıyor. Devam edelim. Devam edelim. Şuradan kalemimizi değiştirelim.
Şimdi birim alana düşen enerjiden biraz önce bahsetmiştik zaten. Demek ki neymiş? Daha dik açıyla geliyorsa daha fazla, daha az alanı aydınlatıp daha fazla enerji bırakıyor. Daha geniş alana enerji düştüğü zaman ne oluyor? Enerjisini daha az etki yaratmış oluyor. Peki. Çocuklar şimdi bakalım o zaman. Bu söylediklerimizden hareketle. O zaman ışınların eğik geldiği zamanları düşünün. Işınlar eğer eğik geliyorsa bir bölgeye ne yapacaktı? Eğik geliyor. Bakın şöyle düşünün. Eğik açıyla geliyor. Demek ki daha fazla alanı aydınlattığı için hani daha serin oluyor gibi düşünün havayı. O zaman eğik açıyla geldiği zamanlarda yaz mevsimi mi yaşanır, kış mevsimi mi yaşanır? Evet, kış mevsimi yaşanır. Neden? Kış mevsimi yaşanıyor. Çünkü daha az etki ediyor. Daha fazla alana enerjisini bırakıyor ve ben de bu sıralarda nasıl hissediyorum? Daha serin hissediyorum. Demek ki bu alanlarda kış mevsimi yaşanıyor. Peki daha dik geldiği zamanları düşünelim. Bu zamanlar ne oluyordu? Beni yakıp kavuruyordu. Yani öğlen vakti gibi düşünecektik. Çok sıcak oluyordu, çok yakıp kavuruyordu. Demek ki daha dik açıyla geldiği zamanlarda hangi mevsim yaşanıyor? Yaz mevsimi mi, kış mevsimi mi? Işık ışınları dik geldiği zaman çocuklar ne yaşanacak? Yaz mevsimi yaşanmış olacak. Anlaşıldıysa devam edelim. Şimdi ekvatorda güneş ışınları dik düştüğü için birim yüzeye düşen enerji fazla. Neden? Çünkü oraya da mesela ekvator daha sıcaktır diğer bölgelere göre. Neden? Oraya güneş ışınları dik açıyla geliyor. Dik açıyla gelen bölgelerde ne olacaktı? O zaman benim orada güneş ışınları dik geldiği zaman daha az alana enerji düşürecek ve çok fazla sıcaklık yapacak, tamam mı? Mesela diyelim burada ne yazmışım? Kutuplarda güneş ışınları eğik düştüğü için birim yüzeye düşen enerji az. Ne demiştik? Kutuplara hiçbir zaman güneş ışınları dik açıyla gelmiyordu. Hep nasıl geliyordu? Eğik açıyla geliyordu. Bu yüzden benim kutuplarımda o zaman ne yaşanmıyor? Eğik açı düştüğü için birim yüzeydeki enerji az. Yani kutuplar birazcık daha soğuk, birazcık değil bayağı soğuk. Neden? Çünkü buralarda hep karlar var değil mi? Buzullar var yani. Bunlar nedenmiş sebepleri? Eğik açıyla geliyor ve buralarda daha fazla yere enerji düşürmeye çalışıyor ve enerjisi zaten tükendiği için oralarda daha az sıcaklık yapıyor, tamam mı? Kış mevsiminde birim yüzeye düşen enerji yaz mevsimine göre az. Güneş ışınları eğik açıyla geliyor. Biraz önce bahsettiğim gibi. Neymiş? Sürekli sürekli söyleyeyim ki aklınızda kalsın. Birim yüzeye düşen enerji ne olacak o zaman? Daha fazla alan, daha eğik açı ve daha az enerji. Tamam mı? Yani burada ne yaşanacak? Eğik açıyla geldiği zaman kış. Eğik açıyla geldiği zaman kış mevsimi. Bir daha söyleyelim. Eğik açıyla geldiği zaman kış mevsimi. Peki devam edelim. Kış mevsiminde birim yüzeye düşen toplam enerji yaz mevsimine göre az. Gündüz süresi az ve güneş ışınları eğik açıyla gelmektedir dedik. Yani dik açıyla geldiği zaman ne oluyor o zaman? Daha az alan, daha fazla enerji ve yaz mevsiminde güneş ışınları dik gelir. Yaz mevsiminde dik gelir. Yaz mevsiminde dik gelir. Bunu sürekli tekrar edersen aklında tutarsın. Yaz mevsimi burası da eğik açıyla geldiği için kış mevsimi diyebiliriz.
Anlaşılmayan bir yer yoktur umarım. Sorularınız varsa yorumlarda yazarsınız. Ben size cevap veririm çocuklar. Evet, gördüğümüz gibi burada da güneş ışınlarının geldiği yerlerden bahsettik. Dünyamızın ne oluyordu çocuklar? Bir tekrar edelim. Eğer benim dünyam güneşin etrafında dolanma hareket yapıyorsa bu benim neyi etkiliyordu? Mevsimlerin oluşmasını etkiliyordu değil mi? Peki kendi etrafında döndüğünde ne oluyordu? Evet, gece ve gündüz oluşuyordu. Bir daha söyleyelim. Güneş etrafında dolanma hareketi neyi oluştururdu? Çok güzel. Mevsimleri oluşturuyordu. Gölge uzunluğundan bahsettik. Şimdi bir de buna bakalım tekrardan. Gölge uzunluğunu etkileyen etmenlerden bir tanesi güneş ışınlarının hangi açıyla geldiği. Benim güneş ışınlarım eğer ki daha geniş açıyla geliyorsa ne yapacak? Gölge boyumu kısaltacak. Ama daha dar açıyla, yani dar açı demek geniş alan demek. Daha geniş alana geliyorsa ne yapacak? Benim gölge boyum uzayacak. Peki bir cismin gölge boyunu etkileyen etmenler çok önemli. Bizim için bunları not olarak defterimize zaten yazalım. Dünyanın eksen eğikliği, değil mi? Dünyanın eksen eğikliği zaten neyi etkiliyordu? Benim dünyama güneş ışınlarının gelme açısını etkiliyordu. Mevsimlerimi oluşturuyordu, değil mi? O yüzden bu çok önemli. Dünyanın günlük hareketine de, dünyanın günlük hareketi derken sabah, öğle, akşam da gölge boylarınızı incelediğinizde farklı olduğunu görmüş olursunuz. Dünyanın yıllık hareketi. Dünyanın yıllık hareketinden bahsediyorsa benim mevsimlerimden bahsediyor demektir. Bu da benim için çok önemlidir. Dünya üzerinde bulunan yere göre değişir. Evet, ben ekvatordaysam demek ki dik açıyla gelecek bana güneş ışınları. Benim gölge boyum bunun gibi dik açıyla geldiği için ne olacak? Birazcık daha küçük olacak. Ama ben eğer kutuplardaysam, yani kuzey kutubundaysam, kuzey yarımküredeysem ya da güney yarımküredeysem eğik açılarla geldiği zaman ne olacak demek ki benim gölge boyum değişkenlik gösterecek. Anlaşıldı mı? Çok güzel. Bunları not olarak defterimize kaydedebiliriz. Güneş ışınlarının gelme açısı küçüldükçe gölge boyu artar. Bunu da not olarak defterimize yazabiliriz. Devam edelim. Güneş ışınlarının dik, yani 90 derece geldiği bölgelerde gölge oluşmaz. Yani tam olarak dik bir şekilde benim üzerime güneş ışını düşünüyorsa, yani 90 dereceyle geliyorsa, yani ekvator bölgelerinde genel olarak oluyor ya da ne oluyor? Dönencelerde, yengeç ve oğlak dönencesinde, bir de ekvator bölgesinde demek ki ne oluyormuş? 90 derece geldiği zaman güneş gölge oluşmuyormuş. Anlaşıldı mı? Bu da önemli. Bunu notlarımıza yazabiliriz. Demek ki dönenceler neydi zaten? Benim güneş ışınlarımın dik olarak alabildiğim en son noktaydı. Demek ki bu noktalarda ve ekvatorda dik, yani 90 derece güneş ışını geldiği zaman ne oluşmuyormuş? Gölge oluşmuyormuş. Çok güzel.
Baktığım zaman o zaman K bölgesindeki gölge boyuna bakalım. Nasıl almış? Birazcık daha ne almış? Eğik açıyla almış. Yani K, L'ye göre bakalım. Böyle bakalım. Bir de böyle bakalım. Bakın çocuklar. Burada daha dik almış. L bölgesinde, K bölgesinde birazcık daha eğik açıyla almış. O zaman eğik açıyla aldığına göre, hani eğik açıyla aldığı zaman ne oluyordu? Şöyle bir bardak vardı görselde. Gölge boyu ne yapmıştı? Uzun olmuştu değil mi? O zaman dik açıyla aldığı zaman ne olmuştu? Sadece bardağın etrafını aydınlatmıştı ve bu da benim neyimdi? Şöyle birazcık gülen yüz gibi oldu ama yani burada K bölgesinde eğik açıyla aldığı için gölge boyu daha büyük. L bölgesinde daha dik aldığı için gölge boyu daha kısa diyoruz ve burada konumuzu bitiriyoruz çocuklar. Diğer konumuzda bakalım ne işleyeceğiz? Bakalım. Mevsimlerin başlangıç tarihlerini izleyeceğiz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.